Değerli kardeşim, Peygamber Zişan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, insan vücudunda bir organ vardır ki o bozulduğu zaman bütün vücut bozulur. O salim, düzgün olduğu zaman bütün vücut düzgün olur buyurdu. Dikkat edin, o kalptir diye söyledi. Vücut devletinin başkenti kalptir. Bütün organlar oradan yönetilir. Eğer orası küfrün, şirkin, günahın merkezi olursa bütün organlar ona itaat eder. Onlar da o işleri yaparlar. Ama o başkent imanın, salih amelin ve güzel ahlakın merkezi olur ise bütün organlar ona itaat eder. Onlar da salih ameller işleme noktasında gayret ederler. O sebepten dolayı kalbimizin dolaştığı menzilleri ve yerleri çok iyi tespit etmemiz, ona göre tedbirler ve önlemler almamız lazım. İbn Kayyım El-Cevziye şöyle söylüyor. Diyor ki <clears throat> kalp dolaşır, yolculuk eder ve dolaştığı ve yolculuk ettiği esnada onun uğradığı menziller vardır. Bu menziller altı tanedir. Üçü aşağıların menzilleri, üçü yücelerin menzilleri. Aşağıların menzilleri şunlardır. Birincisi süslenip görünen dünyadır. Değerli kardeşlerim, dünya ehl hikmet tarafından şöyle tarif edilmiş. Seni Allah'tan gafil bırakan her şey dünyadır. Dolayısıyla ne mal, ne para, ne mülk, ne evlatlar dünyalık dünya değildir. Bunlar bize verilmiş nimetlerdir. Ama onlar bizleri Allah'tan gafil bıraktığında işte o zaman onlar dünya haline geliyorlar. Bütün kötülüklerin sebebi hubbü't dünya, dünya sevgisidir dedi Peygamber Efendimiz. Ben artık sizin putlara tapmanızdan korkmam ama sizden korktuğum şey dünya sevgisi ve kaygısıdır dedi. Değerli kardeşlerim, alimler demişler ki paranın, malın cepte, kasada, dükkanda, evde olması caizdir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama onlar kalpte olursa ve seni Allah'tan gafil bırakırsa bu caiz değildir demişler. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bizim dinimiz bir lokma bir hırka dini değil. Bu dinde dünyadan nasibimizi unutmamak için çalışmak da vardır. Dolayısıyla biz dünyalık nasibimizi unutmamak için çalışıp gayret edip güçlü mümin, zekat veren mümin, zengin mümin olmak için gayret sarf edeceğiz. Ama ve lakin bu gayret esnasında, bu çalışma esnasında ibadetlerimizi, ahlakımızı, kültürümüzü, her türlü hallerimizi İslam'dan uzaklaştırarak dinin caiz olarak görmediği alanlarda koşturmak, işte bu bizi ifsad eder değerli kardeşlerim. O yüzden süsten dünya bize süslenmiştir. Dünyanın süslü hallerine takılıp kalıp ahireti unutmak mümine yakışmaz. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, kalbimiz dünya süslerinin menzillerinde mi dolaşıyor? Ona dikkat etmemiz lazım. İkincisi ise fısıldayan nefistir buyurdu aşağıların mertebelerinden. İnnen estağfirullah innen nefse le emmâretun bis-sû. Nefis insana kötülüğü emreder. Nefis insanın içinde bize fısıldayan, kötülüğü telkin eden tarafımızdır, yanımızdır. Ama nefis herkeste vardır. Firavun'daki de nefis, Nemrut'taki de nefis. Ama Hazreti Yusuf'un Züleyha ile baş başa kaldığı anda göstermiş olduğu sabır ve iman da nefistir. O sebepten dolayı nefis terbiye edilmesi gereken bir husustur. Terbiye edildiği zaman değerli kardeşlerim, nefis artık övülen, Allah'ın razı olduğu nefis haline gelir. Bizim amacımız, görevimiz, vazifemiz nefsimizi terbiye etmektir. Fakat bizim üçüncü kalbimizin dolaştığı menzillerden tehlikeli olan ise bu fısıldayan, bize kötülüğü emreden nefsi, nefse o telkini veren şeytandır. Şeytanın iğvaları ve vesveseleri tehlikeli olandır. Değerli kardeşlerim, şeytan tek başına zayıf bir varlıktır. Vesvese vermekten, telkinde bulunmaktan başka hiçbir gücü ve kuvveti yoktur. Ama biz nefsimizin istek ve arzuları ile ona yardımcı olursak şeytan kazanır. Yoksa şeytanın kaybetme olasılığı her zaman yüksektir. Çünkü Allah Teala diyor ki şeytanın hilesi zayıftır. Yeter ki biz ona yardımcı olmayalım. Değerli kardeşlerim, bir de bu üç aşağıların mertebesi menzillerinden elhamdülillah kalbin dolaşabileceği bir de yüce menziller vardır. Bizim görevimiz kalbimizi bu yüce menzillere yükseltmektir. İbn Kayyım diyor ki yüce menziller şunlardır. Kendisine açılan ilim. İlim İslam'ın giriş kapısıdır. Değerli kardeşlerim, bizim dinimizde ilme çok büyük önem verilmiştir. Cahilin çok yaptığı ibadetten alimin, bilen adamın bilerek şuurlu bir şekilde yaptığı az ibadet daha hayırlı görülmüştür. Bu din ikra'la başlar. Oku emriyle başlar. O sebepten dolayı ilim kalbin nurudur. İkincisi ise, ikinci menzil ise akıl. Ama öyle bir akıl ki ifsada ve fesada uğramamış, bize doğruyu gösteren, doğru yolu gösteren, hakkı batılı ayırt etmemizi, doğruyu yanlışı, güzeli çirkini birbirinden ayırt etmeye yarayan Akıl. Bu akıl dolaşabilecek ikinci menzildir. Üçüncüsü ise ve en önemlisi ise huzura kavuşacağımız alan, yani kalbin dolaşacağı üçüncü yüce menzil kulluk edilen Allah Azze ve Celle'dir. Dolayısıyla kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura, huzur bulur. O yüzden biz kalbimizin en zirve noktası olan kulluğu Allah'a yapma noktasına ulaştırmak için gayret göstermemiz lazım değerli kardeşlerim. İmam-ı Gazali'nin şu güzel müthiş sözüyle bitirmek istiyorum. İlim kalbin nuru, ibadet kalbin huzuru, Allah sevgisi ise kalbin hayatıdır diyor İmam-ı Gazali. Kalbin bu yolculuğunda güzel menzillere ulaşması için gayret göstermek müminin vazifesidir değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.